Koroner baypas ameliyatlarında kaç damar değiştirilir? Hastalarımızın bize sorduğu en sık soru budur. Koroner baypas ameliyatlarında damar değiştirilmez. Tıkalı damarlar veya daralmış damarlar olduğu gibi kalır. Peki ne yapılır bypass ameliyatında? Bypass ameliyatlarında tıkalı damarın ilerisine yeni bir damar bağlanır. Dolayısıyla ana yoldan istenilen basınçta, yeterli basınçta darlıklar sebebiyle gidemeyen kan akışı ikinci oluşturulan yoldan devam eder ve kalp kasını besler. Bypass'ın mantığı budur. Yani tıkalı damar aynı şekilde kalır ancak yeni bir yol oluşturularak o tıkalı damar pas geçilir. İşte operasyonun ismi de bypass buradan geliyor. Tıkalı damarın pas geçilmesi. Diyelim ki damarınızın bu segmenti tıkalı. Biz bir damar alıyoruz. Bu damarı tıkalı olan yerin ilerisine dikiyoruz. Kendi damarınıza, sağlam damarınıza. Ve kan bu şekilde gelemiyor. Ne oluyor? Yeni yoluyla bu şekilde gelerek kalbi, kalp kasını besliyor. Bypass ameliyatının temel mantığı bu. Herhangi bir damar değiştirmesi yok. Herhangi bir damar çıkarılması yok. Bu damarları nereden alıyoruz? Bacaktan alabiliyoruz. Koldan alabiliyoruz. Bizim greft dediğimiz yedek damarları. En önemlisi göğüs iç duvarından, toraks bölgesinden alıyoruz. Bunlar en değerli damarlardır. Yedek damar olarak kullanıyoruz. Herhangi bir suni damar bypass ameliyatlarında kullanılmıyor. Uygun değil. Kalbi durdurarak yapabiliyoruz, durdurmadan yapabiliyoruz. Bu hastanın ihtiyacına göre değişiyor. Önden yapabiliyoruz standart yöntemle. Bazı uygun hastalarda koltuk altından robotik yöntemle veya laparoskopik yöntemle de minimal kesilerle bypass ameliyatı yapılabiliyor. Dolayısıyla bypass hani temel mantık olarak bir damar değiştirme ameliyatı değil, tıkalı damarı pas geçme operasyonudur.